Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız bir haftalık burç yorumunuza bakacağım. Yani sekiz Aralık haftası burç yorumunuza bakacağım. Evet, hazırsanız sevgili koçlar, bakalım bir haftalık enerjileriniz, gündemleriniz nasıl olacakmış. Şimdi burada ermiş kartımız ve büyücü kartımız var. Evet, bir de kader çarkımız geldi. Ee, <laughs> iki kart daha çek, bir kart daha çekeceğim derken iki tane geldi. <laughs> Demek ki sevgili e, koçlar burada sizin de burcunuzu temsil ediyor. İmparator kartımız. Kadersel çarp, hani kadersel bir e, etki altındasınız diye bakmak istediğimde geldi kartlar. Şimdi burada ermiş kartımızla başlıyoruz. Yani ne oluyor burada? Ee, bir kere büyük bir olay yaşayacağınızı söyleyebilirim. Bu hafta demek ki sizin için böyle çok çok büyük bir olay. Nasıl? Ee, birikimlerinizi artık aktarma zamanı. Yani ne öğrendiysem artık öğrendiğim şeyler bana bir yol haritası çizdi ve ben de artık başkalarına yol haritası olmak zamanı, hani olma zamanı geldi. Artık bilgilerimi başkalarına aktarma. Ya da e, burada e, eğer ki hani bildiğiniz bir şeyi aktarmak diyorum ama eğer ki e, böyle bir hikayeniz yoksa öğrendiğiniz şeyleri değil de ilişkilerden bir yanaysa izlediğiniz beni, hani ilişkilerden artık ne öğrendiysem hayatıma bu şekilde bir yenilik katmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve aniden e, bir şeylerin hayatınızda var olmasını görebilirsiniz. Ama nasıl biliyor musunuz? Kader çarkıyla dört dörtlük bir e, başlangıç var hayatınızda. Bütün bilgileriniz doğrultusunda ama o kadar çok biliyorsunuz, öğrenmişsiniz ki artık siz olmuşsunuz sevgili koçlar. Burada artık kendinizde neyi istiyorsanız, neyi yapmak istiyorsanız artık başlatma enerjisindesiniz. Hazırım dediğiniz bir durum var. Burada tabii ki kaderin de vakit, vakti gelmesi, bir şeyin zamanının gelmesiyle birlikte de karışınca, böyle harmanlaşınca çok güzel bir başlangıç var. Çok güzel bir yeni sayfayı karşılamak var. O kadar güzel ki yani burada heyecandan benim gibi konuşamayabilirsiniz. Bakın dilim dişim kilitlendi neredeyse. Bu kartların hepsini görmek o kadar güzel bir etkileşim ki yani anlatacak o kadar çok şey var ki yani bu kartları bile sabaha kadar anlatabilecek enerjiler olması lazım. Yani sevgili izleyicilerim, hayatınızın çok farklı bir evreye geçtiğini söyleyebilirim. Çok büyük bir olay yaşayacaksınız ama bunu kadersel olarak yaşayacaksınız diyebilirim. Kısa bir şekilde, net bir şekilde anlatacak olursam. Ama bunu o kadar böyle uzun zaman yapmayı denemişsiniz ki Şimdi artık işi yavaş yavaş sindire sindire öğrenmek, yapmak derken daha bir garantiye almak. O yeni başlatacağınız sayfa her neyse kadersel olarak başlayacağı gibi bir para kraliçesi ve imparator şekilde güçlü bir şekilde başladığını söyleyebilirim burada. Uzun vade var, sağlamlık, garanticilik, iç huzur var, bir şeyleri dengeye almak, rahatlamak. Yani bir şeyden o kadar eminsiniz ki en başta kendinizden eminsiniz. Ben bunu yapabilirim, başlatabilirim, yürütebilirim, ilerletebilirim. O koltuğa oturmak her neyse sizin için bu ilişkiyi alabilirim, bu ilişkiyi yürütebilirim, bu ilişkiyi sürdürebilirim veya da bu iliş, bu işi, bu mevkiyi, bu koltuğu idare edebilirim. Yani o havalarda olacaksınız sevgili koçlar. O kadar böyle güçlü enerjisin, enerjilerdesiniz ki e, ve hareket enerjisindesiniz. Sürekli bir hareket, eylem enerjisindesiniz. E, neyse bu sorumluluğu almak, yüklenmek, başlamak ve artık hareket zamanı diyorsunuz. Sorumluluğu alıp yüklendiğiniz gözüküyor. Evet, karşınıza birileri çıkacak mı? Tabii ki çıkacak. Her işte olduğu gibi bir mutlaka bir gereksiz karşınıza çıkıp itiraz edeceği gözüküyor. Yolunuzu engelleyeceği gözüküyor. Bir kavga çıkartacağı gözüküyor. Ama siz hiç de pes edecek gibi değilsiniz sevgili koçlar. Çünkü çok şanslı bir dönemdesiniz. Aa, bir tane alacağım derken iki tane kart geldi. Hadi alalım ikisini de. Burada iki tane kartımız ne söyleyecek ben de merak ettim. Aa, güneş kartının, e, yıldız kartının yanında güneş kartı, güneş kartının yanında da artık e, maddi manevi tamamlanmak, artık bir konuyu kapatmak diyor. Artık kapatıyorsun, istediğin şeyde aydınlanıp ve bitiriyorsun o işi. O kadar şanslısınız ki şu çıktığınız yol her neyse zaten sezgileriniz o kadar güçlü ki. Bakın hem değnek kraliçesi hem ermiş kartı geldi. Burada sezgilerinizin çok kuvvetli, çok güçlü olduğu, sorumlulukları zaten bile isteye aldığınız gözüküyor. Onun için zaten yolunuzdan şaşmadığınız ve o mücadelelere, mücadelelere girdiğiniz ve şansınızın çok açık olduğu, önünüzün aydınlık olduğu ve artık o tamamlamaya ulaştığınız gözüküyor. Her neye ulaşıyorsanız sevgili e, koçlar. Burada size yardım edecek bir Başak Burcu var. Bakın iki tane Başak Burcu çıkmış. Burada Terazi ve Boğa Burcu, Koç Burcu, sizin gibi Koç Burcu birisi de olabilir. Koç Aslan Yay da olabilir hatta. Burada hem Aslan, e, hani güneş kartımız da Aslan'ı temsil ettiği gibi bu, e, Kova burcundan da birisi size destek sağlayabilir veya öyle birileriyle bir iş veya bir ilişkiye e, başlayacak gibi gözüküyorsunuz. Yani burada bir iş kurmak var veya da evlilik kurmak, oturmak, o koltuğa sahip çıkmak ama dediğim gibi kadersel olarak artık yollarınız açılmış, e, ilerlemeye devam ettiğiniz gözüküyor.
Sağlık konusuna değinecek olursak biraz yorulmuş olabilirsiniz. Sizi biraz yıpratmış olabilir o yoğun tempoda çalışmak ama her şeye rağmen gayet iyi gözüküyorsunuz. Dediğim gibi sadece yorgunluktan biraz böyle halsizlik olabilir. Biraz da baş ağrısı, bel ağrısı, boyun ağrısı, biraz böyle sırtınız ağrıyabilir, bacaklarınızın, kollarınızın ağrısını hissedebilirsiniz. Bir de özellikle de ayak bilekleriniz ağrıyabilir bu hafta sevgili koçlar. Şimdi gelelim bilinçaltınıza bakalım bilinçaltınız neyin planını yapmak istiyor? Hicap. Demek ki burada artık e, hani e, mahcup olmak istemiyorsunuz. Yaptığınız şeylerde e, düşman kazanmak istemiyorsunuz. Utanmak istemiyorsunuz. Yaptığınız işten gurur duymak istiyorsunuz. İş veya ilişki her neyse burada e, yaptığım her şeyi beni e, hem iyileştirmeye götürmeli hem bana düşman sahibi yapmasın. Bir yaptığınız eylemler var burada. Kimseyi karşınıza almak istemiyorsunuz. Özlediğiniz iş veya özlediğiniz ilişkilerde iyileşmeye doğru gittiğiniz gözüküyor. İşleriniz, projeleriniz her neyse artık yoluna girecek sevgili izleyicilerim. Eğer ki bir sağlık söz konusu ise ve kimseye hasta olduğunuzu söyleyemiyorsanız da e, burada belki düşmanlarım sevinir de diyebilirsiniz ama burada yine de hani öyle bir şey olmasa da kimse hani benimle ilgili kötü düşünmesin gibisinden e, kimseye anlatmak istemediyseniz bakın iyileşmeye doğru gidiyorsunuz. Burada iyileşme kartımız gelmişti. Evet, duygusal hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilir diye bakmak istediğimde ise bu hafta kadersel bir hafta, kadersel bir süreç geçireceksiniz. Bu kadersel süreç size ne getirir diye baktığımda kadersel olarak artık siz kalbinizi, zihninizi kapattığınız gözüküyor. Hayatınıza kimseyi almak istemiyorsunuz. Ee, ama artık kader size diyor ki hani sen kapatmıştın ya kalbini diyor. Artık o kişiyi tekrardan önüne vereceğim. Hani eski sevgiliniz olabilir, eski eşiniz olabilir, önünüze tekrar çıkabilir ya da sosyal medyası çıkabilir, bir hesabı çıkabilir. Orada merak edip araştırma ihtiyacı duyabilirsiniz. Orada merak ettiğiniz her neyse aklınızda kalan bütün takılı kalan sorulara bir bir cevap bulacaksınız ama biraz da kızacaksınız gibi gözüküyor. Onun durumuna, haline böyle artık hani ayrıldığınız birisi galiba ki iyi ki ayrılmış diyebilirsiniz. Hani keşke iyi ki ayrılmışım diyebilirsiniz. Çünkü burada o, o kişinin yüzünden, o kişinin verdiği e, stres veya da e, canınızı yaktığı bir konu olabilir burada. Çünkü tamamıyla ne kalbimi kimseye veririm ne de zihnimi. Artık kimseyi sevmek istemiyorum, kimseyi düşünmek istemiyorum e, moduna sokmuş sizi. O yüzden iyi ki bu kişiden uzaklaşmışım diyebilirsiniz. Eğer ki böyle e, izlediğiniz birisi varsa, hayatınızda birisi varsa sevgili koçlar. Şimdi gelelim iş, meslek, kariyer kartlarınıza.
Bu bir iş de olabilir. Hani stokladığınız birisi, belki de bir iş arkadaşınız da olabilir. Merak edip de acaba neler yapıyor dediğiniz birisine gerçekten iyi ki o kişiden ayrılmışım diyeceksiniz sevgili izleyicilerim. Belki e, iyileşmeyi ondan sonra kazanacaksınız. Çünkü kader size eğer üzülüyorsanız bak ne halde o gör. Hani sen şu an haline şükret diye sanki bir şey gösterecek gibi gözüküyor. Şimdi gelelim iş meslek kariyer kartlarımıza. Aklınız galiba takılı kaldı ki bir kere daha söyleme ihtiyacı duydum adeta. Şimdi gelelim iş meslek kariyerle ilgili gündemleriniz neler olabilirmiş? Toprak ası geldi ilk önce. Ateş beşlisi. Şöyle düzleyeceğim. Toprak şövalyesi. Bir tane daha alacağım. Bırakmak. Şimdi sevgili koçlar, burada diyor ki bir sana güzel bir fırsat var, güzel bir başlangıç var ya da güzel bir teklif var. Bu teklif geldikten sonra sanırım rakipleriniz çok olacak. Burada güzel kazançlarınız olacak. Bolluğun akışı var, güzel gelişmeler var. Ee, o kadar güzel ki yani bunu zaten siz tereddüt etmeden kabul edeceksiniz gözüküyor. Ama dediğim gibi rakipleriniz size bir diş bileleyebilir, sizi engelleyebilir. Burada rakiplerinizden yana biraz böyle sanki bu teklifi kabul etmiş ama karşıdaki insanların can sıkıcı olayları biraz sizin gündeminize gelecek gibi gözüküyor. Ne olursa olsun siz kemerlerinizi bağlayıp hareket edeceksiniz. Sağ solu görmek yok, kimseyi görmek yok, kimseyi kafanıza takmak yok. O kişileri kafanızdan da zihninizden de rakip olarak da görmeyerek bırakıp işinize adapte olduğunuz gözüküyor ki çok hızlı ve temkinli hareket etmeniz gerekiyor. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorum diyorsunuz ki o kadar güzel bir fırsat yolda sizi bekliyor sevgili izleyicilerim. Ve onları bırakmayla da zaten sizin için bir dönem başlıyor. Bu dönem sizin için çok aydınlık, çok parlak, çok güzel gelecek vaat eden ve e, çok güzel para akışları kazanacağınız bir e, sanki bir başlangıç yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Dediğim gibi bir durumun ya da bir dönemin sonuna geldiğiniz gözüküyor. Artık farklı yollardan ruhunuzun da içinize sindiği, ruhunuzun huzur bulduğu bir işte kendinizi bulabilirsiniz bu hafta. Evet, bu haftanız böyleydi sevgili koçlar. Umarım e, sizlerin enerjisiyle, hani hanginizin enerjisiyle açılım yaptım bilmiyorum ama umarım sizlerin enerjilerinden birisidir de sizlere bir fayda gösterir kartlarım diyorum. Sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.